Rüyada kalafat görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Kalafat görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada kalafat görmek. Kalafat rüyada bir gemi veya bir kayigi kalafat ettiğinizi veya edileceğini görmek, uzun bir yolculukla tabir olunur. Devamını rüya tabirleri kitabı nokta com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.